Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz akciğerde hedefe yönelik tedaviler. Akciğer kanserinde hedefe yönelik tedaviler. Son gelişmeler özellikle hastalara fayda anlamda yeni çıkan hedefe yönelik akıllı ilaçlar. Bunlar genelde tablet veya kapsül şeklinde oluyor. Kemoterapiyle kıyasla çok daha etkin olduğu artık bilimsel verilerle ispatlanmış. Dolayısıyla akciğer kanseri başvuran hastalarda mutlaka ve mutlaka akıllı ilaçlar için uygunluğu var mı yok mu diye genetik testini yapıyoruz. Çok detaylı bir genetik test. Ve bu genetik test sonucuna göre de eğer uygun bir tedavi seçeneği çıkarsa, ki uygun dediğim yani akıllı ilaçlar, bu tedavi biz hasta için başlatıyoruz. Hastanın sağ kalımı konusunda, hastalığı kontrol etme konusunda bu ilaçların, tekrar ediyorum, kemoterapiye kat kat daha üstünlüğü vardır. Ve yan etki yönetimi konusunda ve yan etkinin şiddeti konusunda da kemoterapiye göre çok çok daha iyi tolere edilebilir ilaçlar. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.